Merhaba, ben Doktor Melis Çelik ve Düşünce Molası kanalına hoş geldiniz. Size bu hissettiğiniz yorgunluğun yaşınızdan kaynaklandığını söylediler. Bu bir yalan. Bu, altında yatan çok daha basit ve sarsıcı bir gerçeği örtmek için kullanılan, oldukça kullanışlı bir yalandır. Vücudunuz iflas etmiyor, hayır, asla. Vücudunuz sadece, modern yaşamın ondan acımasızca çaldığı en temel, en hayati araçlardan yoksun kaldığı için size bir yardım çığlığı gönderiyor. Her sabah yataktan kalkarken hissettiğiniz o ağırlığın, gün ortasında beyninize çöken sisin, bir zamanlar sahip olduğunuz o keskinliğin ve gücün yavaş yavaş kaybolmasının asıl nedeni takvim yaprakları değil. Gerçek neden, son 30-40 yıldır hayat tarzımızdaki köklü değişikliklerin vücudumuzda yarattığı ve farkında bile olmadığımız derin besin boşluklarıdır. Bu videoda size daha iyi beslenin veya spor yapın gibi klişelerden bahsetmeyeceğim. Bunları zaten biliyorsunuz. Ben size bugün, o yorgunluk perdesinin arkasında ne olduğunu göstereceğim. Size enerjinizi ve gücünüzü geri kazanmanız için bilimsel olarak kanıtlanmış, somut ve hemen uygulayabileceğiniz 3 özel anahtar vereceğim. Eğer artık bu durumu kabullenmeyi bırakıp, kontrolü yeniden elinize almaya, bir zamanlar olduğunuz o enerjik ve güçlü adama yeniden merhaba demeye hazırsanız, bir yere ayrılmayın, çünkü hayatınız değişmek üzere. Devam etmeden önce, eğer bu kanalda yeniyseniz ve sağlığınız konusunda ciddi adımlar atmak istiyorsanız, bir saniyenizi ayırıp beğen tuşuna basın ve abone olun. Çünkü burada paylaştığımız her bilgi, sizin gibi daha fazla erkeğin o yalan perdesini yırtıp atmasına ve sağlığının efendisi olmasına yardımcı oluyor. Yaptığınız bu basit hareket, bu önemli bilgilerin daha fazla kişiye ulaşmasını sağlar. Peki, nedir bu size yaşlanıyorsun dedirten ama aslında tamamen geri döndürülebilir olan durum? Düşmanımızı tanıyalım. Asıl düşman zaman değil, zamanın akışıyla birlikte hayatımıza giren ve vücudumuzu içten içe tüketen sessiz sabotajcılardır. Bu sabotajcılardan en önemlisi, sessiz iltihaplanma dediğimiz durumdur. Vücudunuzun her yerinde düşük seviyeli ama sürekli bir yangın olduğunu düşünün. Bu yangın enerjinizi tüketir, hormonlarınızı bozar ve sizi hastalıklara açık hale getirir. İşlenmiş gıdalar, şeker, kronik stres ve evet, birazdan konuşacağımız vitamin eksiklikleri bu yangını her gün körükler. Dedelerimizin hayatını düşünün. Onlar tarlada, güneşin altında çalışırlardı. Kendi yetiştirdikleri, besin değeri yüksek gerçek gıdaları yerlerdi. Onların vücutları, doğayla bir uyum içindeydi. Bizim vücutlarımız ise, beton binaların içinde, yapay ışıkların altında, besin değeri boşaltılmış, paketlenmiş gıdalarla bir savaş veriyor. İşte bu yüzden onlar 70'inde bile dimdik ayaktayken, biz elimizde tükenmiş hissediyoruz. Savaş budur. Ama iyi haber şu ki, bu savaşı kazanabiliriz. Bu savaşın ilk cephesi, vücudumuzun temel savunma ve işletim sistemlerini yeniden kurmaktır.
İşte o üç anahtar burada devreye giriyor. Onlar sadece vitamin değiller, onlar vücudunuzun yeniden başlatma düğmeleridir. Şimdi ilk anahtarla başlayalım. Erkekliğin ve gücün temel taşı olan o kritik hormonu, testosteronu yeniden ateşleyecek olan anahtar. Haydi, konunun en derinine inelim. Çoğu insan D vitaminini duyduğunda aklına ne gelir? Kemikler. Kalsiyum. Bu, büyük bir buzdağının sadece görünen yüzüdür ve işin aslı, bu buzdağının suyun altında kalan kısmı, bir erkek için hayati öneme sahiptir. Size şunu net olarak söyleyeyim. D vitamini bir vitamin değil, vücudunuzun ürettiği ve kullandığı en güçlü steroid hormonlarından biridir. Ve görevi, sadece kemiklerinizi güçlü tutmak değildir. Asıl görevi, erkekliğin genetik kodunu yönetmektir. D vitamini, arabanızın motoru olan testosteronu ateşleyen kontak anahtarıdır. Dünyanın en güçlü V8 motoruna sahip olabilirsiniz. Ama eğer o anahtarı kontağa sokup çevirmezseniz, elinizde sadece büyük bir metal yığını kalır. İşte erkek vücudunda olan tam olarak budur. Bilimsel araştırmalar bu konuda son derece nettir. Yapılan yüzlerce çalışma, kanındaki D vitamini seviyesi optimal olan erkeklerin, eksikliği olan erkeklere kıyasla istisnasız bir şekilde %25, %30, hatta bazı durumlarda %50 daha yüksek testosteron seviyelerine sahip olduğunu göstermiştir. Bu, laboratuvarda elde edilmiş önemsiz bir rakam değildir. Bu, sabah yataktan daha enerjik kalkmakla kalkamamak, zihinsel olarak gün boyunca keskin olmakla bulanık hissetmek, kas kütlesini korumakla kaybetmek arasındaki farktır. Peki bu nasıl oluyor? Biyolojik olarak mekanizma nedir? Vücudunuzdaki her hücrenin D vitamini için bir reseptörü, yani bir kilit yuvası vardır. Ama testislerde, yani testosteronun üretildiği fabrikada bulunan Leydig hücrelerindeki reseptörler özellikle önemlidir. D vitamini bu reseptörlere bağlandığında, kolesterolün testosterona dönüşümünü sağlayan enzimleri aktive eden bir dizi genetik sinyali tetikler. Anahtar kilide girer ve fabrika üretime başlar. Anahtar yoksa, fabrika sessizliğe bürünür. Peki madem bu kadar önemli, sorun nerede? Türkiye gibi güneş ülkesi olarak bildiğimiz bir yerde nasıl olur da bu kadar yaygın bir eksiklik olabilir? İşte yanılgı burada başlıyor. Birincisi, yaş. 40 yaşından sonra cildinizin güneş ışığını kullanarak D vitamini üretme kapasitesi yarı yarıya düşer. Yani 20 yaşındaki bir gencin 10 dakikada ürettiği D vitaminini, siz 50 yaşında 20 dakikada, 30 dakikada anca üretebilirsiniz. İkincisi, yaşam tarzı. Dedelerimiz gibi tarlada değil, ofislerde, arabalarda, evlerde yaşıyoruz. Camdan gelen güneş ışığı D vitamini üretmez. Güneşin en dik geldiği öğle saatlerinde kaçımız dışarıdayız? Çoğumuz değiliz. Üçüncüsü, coğrafya.
Kış aylarında, özellikle İstanbul ve daha kuzeydeki şehirlerde güneş ışınlarının açısı D vitamini üretimi için yeterli değildir. Dördüncüsü, kilo. Fazla kilolarınız varsa, üretilen veya takviye olarak alınan D vitamini, kan dolaşımına karışmak yerine yağ hücrelerinde depolanır ve kullanılamaz hale gelir. Kısacası modern hayat, bizi D vitamini kıtlığına mahkum etmiştir. Yapılan yerel araştırmalar, Türkiye'de 50 yaş üstü erkeklerde bu eksikliğin oranının %80'leri aştığını gösteriyor. Bu bir salgındır. Peki, bu görünmez salgına karşı çözüm nedir? Basit ve 3 adımlıdır. İlk adım, ölçtürmek. Doktorunuza gidin ve spesifik olarak 25 hidroksi D vitamini testi istediğinizi söyleyin. Test sonucunuz geldiğinde, referans aralığındaki normal kelimesine aldanmayın. Laboratuvarların normal aralığı, sağlıklı bir popülasyonu değil, genellikle hasta olan bir popülasyonun ortalamasını yansıtır. Normal olmak istemezsiniz, optimal olmak istersiniz. Optimal seviye, bir erkek için mililitrede 50 ile 70 nanogram arasıdır. İkinci adım, takviye. Çoğu erkek için bu optimal seviyeye ulaşmak, günde 4000 ila 5000 uluslararası ünite, IU arasında, form olarak mutlaka, D3 kolekalsiferol, takviyesi almak anlamına gelir. Diki formundan uzak durun, o kadar etkili değildir. Üçüncü ve en kritik adım ise doğru kullanmak. Bu en sık yapılan hatadır. D3, yağda çözünen bir vitamindir. Eğer onu aç karnına veya yağsız bir öğünle alırsanız, emilimi %50'den fazla düşer. Paranızı ve umudunuzu çöpe atmış olursunuz. Onu mutlaka günün en büyük öğünüyle birlikte, içinde zeytinyağı, avokado, ceviz veya etin yağı gibi sağlıklı yağların bulunduğu bir öğünle birlikte alın. İşte bu basit değişiklik, alacağınız sonucun gücünü ikiye katlayacaktır. Bu ilk anahtarı doğru kullandığınızda, birkaç hafta içinde enerjinizde ve genel ruh halinizde hissedeceğiniz farka şaşıracaksınız. Eğer D vitamini motoru çalıştıran kontak anahtarı ise, B12 vitamini de o motoru hayata geçiren ateşleme bujisidir. Yakıtınız depoda olabilir, kontak da açık olabilir ama buji kıvılcımı çakmazsa, o motor asla kükremez. B12, yediğiniz her lokma proteini, yağ ve karbonhidratı, vücudunuzun her bir hücresinin kullanabileceği enerjiye, yani ATP'ye dönüştürme sürecinin merkezindeki kıvılcımdır. B12 olmadan, hücresel düzeyde bir enerji krizi yaşarsınız. Ne kadar yerseniz yiyin, ne kadar uyursanız uyuyun, kendinizi sürekli yorgun ve bitkin hissedersiniz. Peki 50 yaş üstü erkekler için neden bu konu aniden bu kadar kritik bir hale geliyor? Cevap yine modern hayatın bir cilvesi ve yaşlanma sürecinin doğal bir sonucunda yatıyor ama çözümsüz değil. Sorun şu, B12 vitamini yediğimiz gıdalara, özellikle de hayvansal proteinlere sıkıca bağlıdır. Onu bu bağdan koparıp, serbest bırakacak ve vücudun emebileceği hale getirecek olan tek şey ise güçlü mide asididir. Ve işte problem burada başlıyor. 40 yaşından sonra, midemizin asit üretme kapasitesi, her 10 yılda bir belirgin şekilde azalır.
50'li, 60'lı yaşlara geldiğinizde, mide asidiniz 20 yaşındaki halinizin yarısı kadar bile olmayabilir. Buna bir de, toplumumuzda yaygın olarak kullanılan mide koruyucu ilaçları ekleyin. Bu ilaçlar, asidi neredeyse tamamen sıfırlar. Sonuç: dünyanın en kaliteli bifteğini de yeseniz, kuzuyu da yeseniz, o etin içindeki B12, bağlarından koparılamadığı için sindirim sisteminizden transit geçer ve vücudunuz ondan faydalanamaz. Siz B12 eksikliği çekmezsiniz, bir emilim krizi çekersiniz. Bu emilim krizinin belirtileri nelerdir? Sadece yorgunluk değil. B12, sinir sisteminin koruyucu kılıfı olan miyelin kılıfının üretimi için de hayati önem taşır. Bu kılıf aşındığında, sinyal iletimi yavaşlar. Bunun sonucunda ne görürüz? Unutkanlık, odaklanma güçlüğü, beyin sisi dediğimiz o zihinsel bulanıklık hali. Hatta ellerde ve ayaklarda uyuşma, karıncalanma. Pek çok erkek bu belirtileri yaşlanmanın doğal bir parçası sanır, hatta Alzheimer başlangıcı diye korkar. Oysaki sorun, basit bir B12 eksikliği olabilir. Daha da ötesi, B12, depresyon ve anksiyete ile de doğrudan bağlantılıdır. Çünkü ruh halimizi düzenleyen serotonin ve dopamin gibi nörotransmitterlerin üretimi için gereklidir. Ve evet, cinsel fonksiyonlar üzerinde de derin bir etkisi vardır. Sinir sinyalleri olmadan kan damarları doğru mesajı alamaz. Bu kadar basit. Yapılan bilimsel çalışmalar, erektil disfonksiyon sorunu yaşayan erkeklerde B12 eksikliğinin sağlıklı erkeklere göre 3 kat daha fazla olduğunu ortaya koymuştur. Bu görünmez krize karşı çözüm planımız nedir? Yine basit ve somut. Birincisi, forma dikkat edin. Eczanelerde satılan en ucuz ve en yaygın form olan siyanokobalaminden kaçının. Bu, siyanür molekülü içeren sentetik bir formdur ve vücudun onu aktif hale getirmek için ekstra çaba sarf etmesi gerekir. Sizin aramanız gereken, vücudun anında tanıdığı ve kullandığı aktif formlardır. Bunlar metilkobalamin ve adenosilkobalamindir. Etiketi okuyun. Bu iki isimden birini arayın. İkincisi, emilim sorununu tamamen ortadan kaldırın. Madem ki sorun midede, o zaman mideyi atlayacağız. Nasıl mı? Dil altı tabletleri veya sprey formları ile. Bu formlar, B12'nin doğrudan dil altındaki ince kılcal damarlardan kan dolaşımına karışmasını sağlar. Mide asidine veya sindirim sisteminin herhangi bir aşamasına ihtiyaç duymaz. Bu, oyunu değiştiren bir taktiktir. Üçüncüsü, dozaj. Başlangıç olarak, günde 1000 ila 2000 mikrogram arasında bir doz hedefleyin. Bunu sabahları, kahvaltıdan yaklaşık 15-20 dakika önce, aç karnına alın. Bu, maksimum emilim için en ideal zamandır. Birkaç hafta boyunca bu basit protokolü uyguladığınızda, zihninizdeki sisin nasıl dağıldığına ve enerji seviyelerinizin nasıl istikrarlı bir şekilde yükseldiğine hayran kalacaksınız. Bu, vücudunuzun ateşleme sistemini yeniden devreye sokmaktır. Şimdi gelelim, takımın üçüncü ve son oyuncusuna. C vitamini.
Eminim çoğunuz C vitaminini duyduğunuzda aklınıza portakal, limon ve kışın yakalandığınız nezle gelir. Eğer C vitamininin tek faydasının bu olduğunu düşünüyorsanız, devasa bir potansiyeli gözden kaçırıyorsunuz demektir. Nezleyi ve gribi unutun. C vitamini, vücudunuzun tüm boru hattı sistemi olan, yani atardamarlarınızdan en ince kılcal damarlarınıza kadar tüm dolaşım ağınızın koruyucusu ve muhafızıdır. 50 yaşından sonra bir erkeğin canlılığı ve performansı, doğrudan bu dolaşım sisteminin sağlığına bağlıdır ve C vitamini, bu sistemin en iyi dostudur. C vitamininin erkek sağlığı üzerindeki gücünü 3 temel mekanizma üzerinden anlayalım. Birinci ve en önemli mekanizma, nitrik oksit üretimi üzerindeki etkisidir. Nitrik oksit, damarlarınızın iç yüzeyinde üretilen ve damarların gevşeyip genişlemesini sağlayan sihirli bir moleküldür. Damarlar genişlediğinde kan akışı artar. Kalbiniz daha rahat çalışır, beyninize daha fazla oksijen gider, kaslarınız daha iyi beslenir ve evet, cinsel fonksiyon için gerekli olan kan akışı da bu sayede mümkün olur. Yaşla birlikte ve damarlarımızda biriken hasar nedeniyle vücudumuzun nitrik oksit üretme yeteneği azalır. İşte C vitamini burada devreye girer. C vitamini, nitrik oksidi parçalayan serbest radikalleri temizler ve vücudun nitrik oksit üretimini doğrudan artırır. Daha fazla C vitamini, daha sağlıklı damarlar ve daha güçlü kan akışı demektir. İkinci mekanizma, stresle olan ilişkisidir. Modern hayat, bizi sürekli bir stres bombardımanına tutuyor. İş stresi, trafik, ekonomik kaygılar. Vücudumuz strese girdiğinde böbreküstü bezlerimiz kortizol adı verilen bir stres hormonu salgılar. Kısa vadede kortizol hayat kurtarıcı olabilir. Ama kronik olarak yüksek olduğunda tam bir testosteron katilidir. Kortizol ve testosteron, bir tahterevallinin iki ucu gibidir. Biri yükseldiğinde diğeri mutlaka düşer. Vücudunuz hayatta kalma modundayken, üreme veya kas yapımı gibi lüks fonksiyonları kapatır. Peki C vitamininin bununla ne ilgisi var? Böbreküstü bezleri, vücuttaki en yüksek C vitamini konsantrasyonuna sahip organlardır. Stres anında, kortizol üretmek için C vitaminini adeta emerler. Eğer C vitamini depolarınız düşükse, vücudunuz stresi yönetmekte zorlanır ve kortizol seviyeleriniz sürekli yüksek kalır. Yüksek doz C vitamini takviyesinin, yoğun stres veya egzersiz sonrası kortizol seviyelerini önemli ölçüde düşürdüğü bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Yani C vitamini almak, testosteronunuzu dolaylı yoldan korumak demektir. Üçüncü mekanizma ise kolajen üretimidir. Kolajen, sadece cildinizi gergin tutan bir protein değildir. O, aynı zamanda kan damarlarınızın duvarlarını oluşturan tuğlalardır. Sağlam ve esnek kolajen, güçlü ve esnek damarlar demektir. Yaşlandıkça vücudumuzun kolajen üretimi yavaşlar ve C vitamini, kolajen sentezi için kesinlikle vazgeçilmez bir parçadır. C vitamini olmadan, vücut kaliteli kolajen üretemez. Bu da damarların sertleşmesine, zayıflamasına ve hasara açık hale gelmesine yol açar. Peki, bu güçlü koruyucudan en iyi şekilde nasıl faydalanacağız?
Optimal doz, günde 1000 ila 2000 mg arasıdır. Ancak C vitamini suda çözündüğü için, vücut onu depolayamaz ve fazlası birkaç saat içinde idrarla atılır. Bu yüzden, günde 2000 mg alacaksanız, bunu tek seferde almak yerine, 1000 mg sabah, 1000 mg akşam olacak şekilde ikiye bölmek çok daha etkilidir. Bu, kanınızdaki C vitamini seviyesini gün boyunca daha istikrarlı bir şekilde yüksek tutar. Takviye seçerken, sadece askorbik asit içerenler yerine, emilimi ve etkinliği artıran biyoflavonoidler ile birlikte formüle edilmiş olanları tercih edin. Ve tabii ki, Türk mutfağının C vitamini zenginliklerinden faydalanın. Kırmızı dolmalık biber, maydanoz, kivi, brokoli, portakal. Bunlar sadece vitamin değil, aynı zamanda birlikte çalışan binlerce farklı bitkisel besin içerir. Dolaşımınız size bunun için teşekkür edecektir. Şimdiye kadar bu üç güçlü oyuncuyu, D3, B12 ve C vitaminini tek tek inceledik. Ama gerçek sihri ve gücü anlamak için, onları birbirinden bağımsız askerler olarak değil, birlikte savaşan elit bir komando birliği olarak görmelisiniz. İşte bu sinerji, yani birlikte çalışma etkisi, sonuçları sadece toplamsal değil, katlanarak artırır. Vücudunuzda 1 + 1, her zaman 2'den daha fazlasını yapar. Bu sinerjinin nasıl çalıştığını anlayalım. Örneğin, kronik stres altında olduğunuzda, kortizol seviyeleriniz yükselir. Daha önce konuştuğumuz gibi, C vitamini bu kortizolü düşürmeye yardımcı olur. Ama aynı zamanda, vücudun strese verdiği bu tepki, magnezyum gibi önemli mineralleri de tüketir ve magnezyum ne için gerekliydi? Evet, D vitamininin vücutta aktif forma dönüştürülmesi için. Gördünüz mü bağlantıyı? Siz stresli olduğunuz için dolaylı yoldan D vitamini etkinliğinizi de düşürürsünüz. C vitamini alarak stresi yönettiğinizde, magnezyum depolarınızı korur ve böylece D vitamininizin de daha iyi çalışmasına olanak tanırsınız. Her şey birbirine bağlıdır. Başka bir örnek verelim. B12 ve D vitamininin her ikisinin de ruh hali ve bilişsel fonksiyonlar üzerinde doğrudan etkileri olduğunu biliyoruz. Eksikliklerinde depresyon, anksiyete ve beyin sisi görülür. Bu vitaminleri optimize ettiğinizde, zihinsel olarak daha iyi hissedersiniz. Kendinizi daha iyi hissettiğinizde, daha iyi yaşam tarzı seçimleri yapma olasılığınız artar. Daha iyi beslenir, daha fazla hareket edersiniz. Bu da neye yol açar? Vücuttaki iltihaplanmanın azalmasına. Azalan iltihaplanma, C vitamininin damarları onarma işini daha kolay yapmasını sağlar. Ayrıca, daha iyi beslenme, bu vitaminleri doğal yollarla da daha fazla almanıza yardımcı olur. Bu, kendi kendini besleyen bir iyileşme döngüsüdür. Ve belki de en önemli sinerji, enerji ve dolaşım üzerindedir. B12, hücrelerinizin enerji santrallerini çalıştırır.
C vitamini ise bu enerji santrallerine yakıt ve oksijen taşıyan kan damarlarının akıcılığını ve sağlığını garanti eder. Biri olmadan diğeri tam potansiyeline ulaşamaz. Enerji üretmiş olabilirsiniz ama eğer dolaşımınız zayıfsa, o enerji ihtiyaç duyulan yere, yani beyninize, kaslarınıza ulaşamaz. Aynı şekilde, mükemmel bir dolaşımınız olabilir ama eğer hücreleriniz B12 eksikliği yüzünden enerji üretemiyorsa, o dolaşımın taşıyacağı pek bir şey kalmaz. Bu üç vitamin, bir orkestranın üç temel enstrümanı gibidir. Tek başlarına güzel sesler çıkarabilirler ama bir araya geldiklerinde, uyum içinde çaldıklarında, ortaya muhteşem bir senfoni çıkar. İşte bizim hedefimiz, vücudunuzda bu sağlık senfonisini yeniden yaratmaktır. Tek tek sorunlara odaklanmak yerine, sistemin tamamını iyileştiren bu bütünsel yaklaşımı benimsediğinizde, alacağınız sonuçlar da bütünsel ve kalıcı olacaktır. Bilgi, haritanın kendisidir. Ama asıl macera, o haritayı kullanarak yola çıktığınızda başlar. Şimdi size, bu bilgileri kafa karışıklığı olmadan, net ve somut adımlarla hayata geçirmenizi sağlayacak 4 haftalık basit bir eylem planı sunacağım. Bu plan, vücudunuza zaman tanımak ve her bir değişikliğin etkisini ayrı ayrı gözlemlemenizi sağlamak için tasarlandı. Lütfen her şeyi aynı anda yapmaya çalışmayın. 1. hafta. Bu hafta sadece tek bir şeye odaklanıyoruz, D3 vitamini. Güvendiğiniz bir markadan 4000 veya 5000 IU'luk bir D3 takviyesi alın. Ve bu haftanın görevi, onu her gün, günün en büyük ve en yağlı öğünüyle birlikte almayı bir alışkanlık haline getirmek. Telefonunuza bir alarm kurun, kutuyu yemek masasının üzerine koyun, ne gerekiyorsa yapın. Başka hiçbir şeyi değiştirmeyin. Sadece bunu yapın ve vücudunuzu dinleyin. Bir haftanın sonunda, sabahları bir nebze olsun daha dinç uyandığınızı veya gün içindeki enerjinizde hafif bir artış olduğunu fark edebilirsiniz. Ya da hiçbir şey fark etmeyebilirsiniz, bu da normal. Biz sadece temeli atıyoruz. İkinci hafta. D3 vitamini rutininize devam ederken, şimdi takıma C vitaminini ekliyoruz. 1000 mg'lık bir C vitamini takviyesi alın. Sabah kahvaltıyla birlikte bir tane, akşam yemeğiyle birlikte bir tane. Dozları bölmemizin amacı, gün boyunca kanınızdaki antioksidan seviyesini yüksek tutmaktır. Bu hafta, vücudunuzun stresle savaşma ve kendini onarma kapasitesine destek olduğunuzu bilerek bu takviyeyi alın. Özellikle stresli bir gün geçirdiyseniz, akşam dozunun sizi nasıl rahatlattığını gözlemleyin. 3. hafta. D3 ve C vitamini rutinimiz devam ediyor. Şimdi ateşleme sistemini devreye sokma zamanı. Dil altı veya sprey formunda, metilkobalamin içeren bir B12 takviyesi alın. Doz olarak 1000 mikrogram yeterlidir. Bunu her sabah, kahvaltıdan yaklaşık 20 dakika önce, aç karnına alın. Bu, maksimum ve en hızlı emilim için en ideal yoldur. Pek çok insan, B12'nin etkisini ilk hissettiği vitamin olduğunu söyler.
Zihinsel netliğinizde veya uyanıklığınızda bir artış olup olmadığına dikkat edin. Dördüncü hafta. Artık 3 kişilik komando timiniz tam kadro çalışıyor. D3 öğünle, C vitamini 2'ye bölünmüş olarak, B12 ise sabah aç karnına. Bu hafta, büyük değerlendirme haftası. Bir kağıt kalem alın ve kendinize dürüstçe sorun. 4 hafta öncesine göre, sabahları yataktan kalkma enerjim nasıl? Öğleden sonra yaşadığım o çöküş hissi ne durumda? İşime veya okuduğum bir şeye odaklanma yeteneğim nasıl? Genel ruh halim, daha mı sakin, daha mı pozitif? Cevapları yazdığınızda, kat ettiğiniz mesafeyi somut olarak göreceksiniz. Ve bu somut ilerleme, bu yeni ve sağlıklı alışkanlıkları bir ömür boyu sürdürmeniz için en büyük motivasyon kaynağınız olacaktır. Şimdi size bir sorum var ve cevabınızı yorumlarda gerçekten duymak istiyorum. Bu yola başlamadan önce, bu üç vitamin arasında hangisinin eksikliğini en çok yaşadığınızı düşünüyordunuz ve neden? Tecrübelerinizi paylaşın, çünkü sizin hikayeniz başka birine ilham verebilir. Takviyeler, yangını söndürmek için kullandığımız en etkili araçlardır. Ama yangının bir daha hiç çıkmamasını sağlamak istiyorsak, evin temelini sağlamlaştırmalıyız ve o temel, her zaman mutfakta atılır. Takviyeler birer tamamlayıcıdır, asla yerine geçici olamazlar. Şimdi, bu temel besinleri, atalarımızın binlerce yıldır yediği, genlerimizin tanıdığı, lezzetli ve besleyici Türk mutfağından nasıl alabileceğimize bakalım. D vitamini için, özellikle kış aylarında, kendinize bir iyilik yapın ve Karadeniz'in gümüşü olan hamsiyi sofranızdan eksik etmeyin. Somon veya uskumru gibi diğer yağlı balıklar da mükemmel birer kaynaktır. Bunları bulamıyorsanız, en basitinden gezen tavuğun, yani köy yumurtasının o koyu turuncu sarısı da değerli miktarda D vitamini ve onu emmek için gereken yağ bir arada sunar. Menemeninize veya omletinize bir yumurta fazla kırın. Ve elbette, imkanınız varsa, güneşin en cömert olduğu öğle saatlerinde 15-20 dakika, koruyucu krem sürmeden kollarınızı ve bacaklarınızı güneşle buluşturun. Bu, vücudunuzun kendi ilacını üretmesinin en doğal yoludur. B12 vitamini söz konusu olduğunda, hiçbir bitkisel kaynak hayvansal kaynakların yerini tutamaz. Bu bir gerçektir. En zengin kaynaklardan biri, pek çoğumuzun unuttuğu bir süper gıda olan kuzu ciğeridir. Haftada bir porsiyon, soğanla güzelce sotelenmiş bir ciğer yemek, B12 depolarınızı zirveye çıkarabilir. Ciğeri sevmiyorsanız, kaliteli, merada otlamış hayvanın kırmızı eti ve kuzu eti de harika kaynaklardır. Unutmayın, yediğiniz hayvan ne kadar sağlıklıysa, siz de o kadar sağlıklı olursunuz. C vitamini için ise mutfağımız adeta bir cennet. Bir kase, bol limonlu ve zeytinyağlı bir maydanoz salatasını düşünün. Bu, sadece bir salata değil, bir C vitamini ve antioksidan bombasıdır. Kahvaltıda yediğiniz o taze kırmızı ve yeşil biberler, C vitamini açısından portakaldan bile daha zengindir.
Akşam yemeğinde etin yanına hafifçe buharda pişirilmiş brokoli veya karnabahar ekleyin. Buharda pişirme, vitamin kaybını en aza indirir. Bu gıdaları hayatınıza dahil ettiğinizde, sadece bu 3 vitamini almakla kalmazsınız. Vücudunuzun tanımadığı, ne yapacağını bilemediği izole bir kimyasal almak yerine, lif, mineral ve binlerce farklı bitkisel besin içeren bir sinerji paketi alırsınız. Temeliniz her zaman gerçek gıda olmalı. Takviyeler ise, modern hayatın yarattığı boşlukları dolduran akıllı müttefiklerinizdir. Bu yeni ve güçlü yolda ilerlerken, sizi yavaşlatabilecek veya tamamen raydan çıkarabilecek bazı yaygın tuzaklar vardır. Bunları bilmek, sizi başarısız olmaktan koruyacaktır. Şimdi, hastalarımda en sık gördüğüm ve sonuçları sabote eden 3 ölümcül hatayı sizinle paylaşacağım ki, siz bu hatalara düşmeyesiniz. Birinci ölümcül hata. Yanlış formu satın almak. Piyasa, ucuz ve etkisiz takviyelerle doludur. Tüm takviyeler eşit yaratılmamıştır. Etiket okuma alışkanlığı edinmelisiniz. Daha önce de defalarca vurguladığım gibi, D vitamini için D3, kolekalsiferol formunu, dikiyi değil. B12 için, vücudun doğrudan kullanabildiği metilkobalamin veya adenosilkobalamin formlarını arayın. Ucuz ve sentetik olan siyanokobalamini değil. C vitamini için, etkinliğini artıran biyoflavonoidler içeren formülleri tercih edin. Unutmayın, ucuz olan bir ürün, eğer vücudunuz onu emip kullanamıyorsa, aslında en pahalı üründür çünkü paranızı tamamen çöpe atmış olursunuz. Kaliteye yatırım yapın, çünkü sağlığınıza yatırım yapıyorsunuz. İkinci ölümcül hata. Düzensizlik ve sabırsızlık. Bu vitaminler, baş ağrısı için içtiğiniz bir ağrı kesici gibi anında etki göstermez. Vücudunuzun yıllar boyunca boşalmış olan depolarını yeniden doldurmak, hücrelerinizi onarmak ve sistemlerinizi yeniden dengelemek zaman alır. Birkaç gün alıp, unutup, sonra tekrar başlayarak bir sonuç alamazsınız. Tutarlılık, bu oyunun anahtarıdır. Bunu bir ilaç almak gibi değil, dişlerinizi fırçalamak gibi düşünün. Her gün yapılması gereken temel bir bakım. Kendinize en az 4 ila 6 hafta verin. Değişim yavaş başlayacak ama bir kez başladığında, bir kartopu gibi büyüyerek devam edecektir. Sabırlı olun. Vücudunuza bu iyileşme fırsatını tanıyın. Üçüncü ve en önemli ölümcül hata. Diğer faktörleri tamamen göz ardı etmek. Bu, her şeyi özetleyen hatadır. Günde avuç dolusu en kaliteli takviyeleri içip, sonra uykusuz kalmaya, stres içinde yaşamaya, şekerli ve işlenmiş gıdalarla beslenmeye ve hareketsiz kalmaya devam ederseniz, bir mucize bekleyemezsiniz. Bu takviyeler, kötü bir yaşam tarzını telafi etmek için değildir. Onlar, iyi bir yaşam tarzının etkisini en üst düzeye çıkarmak içindir. Arabanızın deposuna en kaliteli yakıtı koyup, sonra motor yağı olmadan veya patlak lastiklerle yol gitmeye çalışmak gibi bir şey bu. Bütünsel düşünmek zorundasınız. Yeterli uyku, testosteron üretiminin zirveye çıktığı zamandır. Stresi yönetmek, testosteron katili olan kortizolü düşürür. Temiz beslenmek, vücudunuzdaki o sessiz yangını söndürür.
Bu temel direkleri yerine oturtmadan, takviyelerden alacağınız verim her zaman sınırlı kalacaktır. Lütfen kendinize bir bütün olarak bakın ve sağlığın tüm parçalarını bir araya getirin. Bu uzun ve detaylı sohbeti sonlandırırken, size tüm bu anlattıklarımın ötesinde, daha derin bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Bu konu, sadece kan tahlili sonuçlarınızı düzeltmekle veya sabahları daha enerjik hissetmekle ilgili değil. Bu çok daha fazlasıyla, sizin mirasınızla ilgili. Bu, bir gün torununuz size dede, top oynayalım mı dediğinde, yorgunum oğlum demek yerine, onunla birlikte koşup, yorulmadan o anın keyfini çıkarabilecek güce sahip olmakla ilgilidir. Bu, ailenizin önemli bir karar arifesinde size akıl danıştığında, zihniniz sisli olduğu için değil, bilge ve berrak bir zihinle onlara yol gösterebilmekle ilgilidir. Bu, hayatın fırtınaları vurduğunda, ailenizin sığınabileceği, güvenebileceği o sağlam direk, ailenizin direği olmaya devam edebilmekle ilgilidir. Yorgunluk, unutkanlık ve tükenmişlik hissi, sizin bu en değerli rollerinizi oynamanıza engel olamaz. Olmamalı. 50 yaşından sonra sağlığınızın kontrolünü elinize almak, imkansız bir şekilde zamanı geri çevirmeye çalışmak değildir. Bu, optimizasyonla ilgilidir. Mevcut motorunuzun potansiyelini en üst düzeye çıkarmakla, vücudunuza yaşınız ne olursa olsun, olması gerektiği gibi çalışması için ona ihtiyaç duyduğu doğru araçları ve doğru yakıtı vermekle ilgilidir. Yorgunluğu, zihin bulanıklığını veya performans düşüklüğünü yaşlanmanın kaçınılmaz bir kaderi olarak kabul etmek zorunda değilsiniz. Bu bir seçimdir. Unutmayın, bir erkeğin gücü, geçmişte ne kadar güçlü olduğuyla değil, bugün sağlığı için ne kadar akıllıca kararlar verdiğiyle ölçülür. Bugün bir karar verin. Kabullenmeyi bırakıp harekete geçme kararı verin. Kendiniz için, geleceğiniz için ve en önemlisi, sevdikleriniz için bir karar verin. Ben Doktor Melis Çelik, Düşünce Molası kanalından. Eğer bu video size bir ışık yaktıysa, bir farkındalık yarattıysa, lütfen bu emeğin daha fazla kişiye ulaşması için beğen butonuna basın ve henüz yapmadıysanız kanala abone olun. Bir sonraki videoda, yine bilimin ışığında, sağlığınızın kontrolünü elinize almanın başka bir yolunu konuşmak üzere görüşmek dileğiyle. Sağlıkla ve güçle kalın. Video bitişi.